Onu, onu anlat.
yüz on tane uşak sayardım yaylada. Böyle saydım yüz on tane uşak.
Biz de biz de biz de çok, biz de çok. Armut peşine biz de çok koştuk.
Bir kutu püsküvit öyle ya verdim öteye geçtim ya. O zaman da kutulara bile bir teneke kutusuydu.
Ee,
Baktım yarım kutu kaldı. Acaba uyana geçer mi derken neyse bir bu yana geçti. İyi. Öyle onlarla beraber yol yapıyor aşağılar ki kıyamet. Ben nereye
Şelige'den aşağı yol yaptı.
Görüyor musun?
onlar da böyle bir sürü uşak.
Bak bir püskülden.
Şelige'den aşağı.
Geziyor yaylalar.
Hı.
Şelige'den aşağı yol yaptırdı.
He?
Niye aşınki olan şey mi?
Tabii o şey var ya
yok.
Yol kenarlarına.
Bahri'nin evinden aşağı oraya aşağı sazaklıktı.
Kötü sazaklık yerlere taş attırdı.
Hiç araba gelemez orada.
Ha tamam. Şimdi anladım.
Çocuklara o dereye inerdi nasıl biliyor musun? Ha şimdiki tampeli araba onu yapamaz. yüz on tane uşak ki böyle çatı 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 hep oraya oraya taş koyardık. Arabalar geliyor oradan geçerdi rahat kana köyden gelirlerdi. Kimi bir kutu püsküvit alırdı, kimi para verirdi. Biz öyle devam ediyoruz. O aşağı obada yolu biz yaptık. Çocuk beni gördüler mi gördüler. Bir kere oba bile dağıldı peşime böyle.
Biz de çok yedik biz de.
Bir zaman gofret oldu.
Bir kere de Şipsen Ali'den bir şey aldım.
Bunun zamanındaki çocuklar bizdik.
Ee, armut.
Ha ha.
Bu sepetin içi ha oradan yular.
O ismini o cephede yuğladık burada.
<laughs> Sepet aldı bir sepet armut.
Üstümüze üstümüze atlıyor armut alacak.
Aldık armudu, o çocuklar peşime.
<laughs>
Geçtik o kahvenin karşısına.
Aynen.
Düzün oldular ya. O yüz ondan uşaktan da fazla oluyor. La birer tane böyle çocuklar hep oturuyor böyle. Birer tane verdim, geçtim uyan'a.
Bak görüyor musun? Şimdi uşak birbirine
Bir baktım bir tane bu yana versem yetmiyor. Yani iyi biliyorum ki yetmiyor. E bunu dedim buna verip de o çocuğa vermedim mi çocuk bu olmuyor. Ha bunu dedim abla dökeyim oranın payı o kahvenin karşı geldi zabaldı. Bu dedim ensin dere avdan. La ben o kakar o şeyi bir dökerim o sepete böyle. Silkelemele o, o bayrağı aşağı o bir kere atlamaya başladı şey, şey armut böyle nasıl bile.
Hızlı olan uçan.
Ulan o kakan çocuk sırayla yok. Kakan çocuk armudun peşine. Dere bir tane armut elmedi.
<laughs>
O millet kalktı güle güle altına işiyorlar. O bak o kimi düşüyor kimi yuvarlanıyor.
Allah onu çok iyi hatırlıyorum. <laughs>
<laughs>